Atatürk Yalova'ya ilk kez bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında geldi. Yalova'ya ve termal kaplıcalara hayran kaldı. Termal ilçesini dünyaca ünlü bir sağlık merkezi haline getirmek için bir otel yapımı talimatı verdi. Atatürk'ün emriyle inşaat başladı. Otelin ilk konuğu Atatürk oldu. Ormanın içinde çeşmesinden termal suların aktığı bu otel Atatürk'ün gözdesiydi, hatırası oldu. Otel sonrasında uzun yıllarca kullanılsa da zamana yenik düşerek kapandı ve yıllar içinde harabeye döndü.
Şimdi ise bir binanın öyküsünü getireceğiz ekranlarınıza. Atatürk'ün vazgeçemediği ama onun ölümüyle yıkılmaya terk edilen tarihi bir binanın öyküsünü. Yalova'nın Termal ilçesine gidiyoruz.
iki bin sekiz yılında restorasyon çalışmalarına başlandı. otuz yıl boyunca kapalı kaldıktan sonra sonunda Limak Turizm Grubu tarafından aslına uygun olarak yeniden inşa edildi. Döneminin özelliklerini yansıtmasına büyük özen gösterilen otelin restorasyon çalışmalarında üç yüz kişilik özel bir ekip çalıştı. Otelin tavan süslemeleri ve altın varaklarını hattatlar ve ressamlar orijinaline döndürdü. Otelin Atatürk'ün mirasını yaşatmasına özen gösterildi. iki bin on yılında tamamlandı. Otel, Limak Yalova Thermal Boutique Hotel adıyla açıldı.
Türkiye'nin ilk termal butik oteli yeniden canlanıyor. İlk misafiri Mustafa Kemal Atatürk olan tarihi otel restore edildi. Aslı bozulmadan yenilenen otel konuklarını ağırlamaya başladı.
Oda numaraları Atatürk'ün doğum tarihi olan bin sekiz yüz seksen bir ile başlayıp bin dokuz yüz otuz sekize kadar sıralandı. Dolayısıyla her oda numarasının bir hikayesi var. Her odada termal suyun verildiği özel küvetler bulunuyor. Açık alanda termal havuz ve spor merkezinden oluşan cam piramit dikkat çekiyor. Spa merkezinde yüz metrekarelik bir termal havuz, Türk hamamı, sauna, buhar banyosu ve masaj merkezi yer alıyor. Sıcak misafirperverlik ve mükemmel hizmet. Limak Yalova Thermal Boutique Hotel.